Birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Evet, yanında da ben varım.
Woohoo!
on abone olmuş Yiğit.
Evet arkadaşlar, size çok teşekkür ediyorum.
Ve e, bu Yiğit arkadaşlar. Ben e, Yiğit'in kankasıyım. Bakın.
Evet, tabletin sorun oluştuğu için.
Yiğit'in tableti e, eski olduğu için sıfırlamıyor da. Korkuyor arkadaşlar. Sıfırlasa aslında benden bile daha iyi olacak. Her neyse, videoyu uzatmadan geçelim. E, Yiğit'i ben Gmail'den göndermek zorunda kalıyorum ve bu benim için çok zor oluyor.
Evet, hemen geçelim.
Bir dakika bir dakika halinde göndereceğiz. İki el oynayalım. E, arkadaşlar o, onu Yiğit'e yapıyorsunuz, beni de yapın bari ya.
Arkadaşlar.
Hep Yiğit'e çalışmayın gençler.
Kanka beni burada fazla çekmiyor.
Arkadaşlar bir Yiğit'le bir şey konuştuk. Sessiz konuşacağız. Ee, öncelikle size e, Yiğit bir şey söylemek istiyor. Arkadaşlar Yiğit.
Size çok teşekkür size, size çok teşekkür ederim.
Aynen arkadaşlar. Yani bizi buralara nasıl getirdiniz Yiğit'i? Benim kaç abonem vardı lan? yüz on dört. Eh Yiğit. Ben Yiğit'e e, montajı falan kurdum. Her şeyini ben ayarladım onun. O da YouTube'a başladı. YouTube kanalını ben ayarladım. Yiğit rushla ona. Yiğit rushla. Tamam.
Çok rushlayamadım ama.
Yok yok yok. Olsun, korku. Korktu o. O korku ona yıllık yeter. Tamam. Tamam, öldü orada.
Ben öldüm, öldüm.
Yiğit sen de öldün ama. Oh, waffle kokusu geldi.
Senin yerine ben öldüm. Arkadaşlar şimdi waffle pişiyor da.
Yiğit canları çekecek. Tamam, cin öldü. Cin öldü. Videodayız. Cin öldü.
Arkadaşlar bizim ne de olsa bir aileyiz yani. Allah Allah. Olmuyor böyle. Biz bir aileyiz sonuçta.
Aha, cin korkudan gitti.
Sonuçta biz bir aileyiz değil mi?
Aynen, bir büyük.
Daha biz bir olamadık da emekliyoruz.
Ya hepiniz bana gelmeyin anasını satayım ya.
Kanka kanka kaç kaç.
Ya Yiğit bu kim ya?
İyi kaçmadın. Azıcık da bana bıraksan.
Ee, on yük. Yiğit alanda kalacak ama on yükü tek başıma kastım abi. Hep birincilik.
Şampiyon. Vurdum.
Evet. Alpa Türk efsane bir kill çalma ile maçımı.
Ben vurdum.